Herkese merhabalar, Webinfo'ya hoş geldiniz. Ben İlker Karaca. Bugün sizlerle birlikte Hutt markasının O A altı model Airfryer'ını inceleyeceğiz. Hutt O A altı oldukça şık bir tasarıma sahip. Yani hem modern mutfaklarda hem de geleneksel mutfaklarda oldukça şık duracaktır ve gerçekten boyutları itibariyle de oldukça kompakt bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta bu cihaz altı buçuk litrelik bir kapasiteye sahip ve düşündüğümüzde o büyük büyük fırınlar veyahut da eskiden davul fırınlar vardı, hatırlarsınız. Böyle bir masaya bir koyardınız, bütün masayı kaplardı. E, taşıması zor vesaire. O yüzden Airfryer'lar gerçekten günümüzde oldukça öneme sahip. Bu Airfryer'da sekiz adet moda sahip, bin yedi yüz watt güce sahip, altı buçuk litre ve cam haznesi var. Şimdi cam haznesinin önemi de şu. Airfryer'da yemek yaparken atıyorum tavuk koydunuz içine. Ya bir bakayım işte olmuş mu? Ay bir bakayım işte nar gibi kızarmış mı? Diyerek sürekli bu Airfryer'ı açmanız gerekiyor. Ama eğer bu cam haznesi olursa Airfryer'ınızda, ki mesela bu üründe var, böyle Airfryer'ın önüne gelip ha tamam daha bunun pişmesine biraz daha var, hmm, güzel kızarmış ama biraz daha kızarsın gibi daha öncesinde aksiyon alabilirsiniz. Gerçekten cam haznesi olması hem ürüne şıklık katmış hem de işlevsellik anlamında bir Airfryer'da olması gereken en büyük özelliklerden bir tanesi. Biz daha önce Airfryer'ı yaklaşık dört beş kez kullandık ve bu üründe e, kumpir yaptık, patates kızarttık, işte sebze haşlaması yaptık ve şunu söyleyebilirim ki lezzet anlamında oldukça başarılı işler ortaya çıkartıyor ve hazır gelen modları da gerçekten oldukça hayat kurtarıcı olduğunu söyleyebilirim. İşte steak'tir, karidestir, patates kızartması, kek, pizza, et, balık gibi birçok modu bulunmakta ve bu modları da çok hızlı bir şekilde, çok kolay bir şekilde seçebiliyorsunuz. İsterseniz bu modlar arasında geçişler yapıyorsunuz veya o modda mesela atıyorum yirmi dakika diyorsa patates kızartmak için, ya ben biraz daha çıtır seviyorum, biraz dereceyi arttırayım, biraz da süreyi arttırayım diyorsanız buradaki dijital panel üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Zaten ara görüntülerde de şu anda bunu göreceksiniz. Ürünün altı buçuk litrelik bir haznesi var. Hatta şu şekilde çıkartıp göstermek istiyorum sizlere. Oldukça büyük bir hazne. Burada ayrıştırmak için de kullanılan bir tepsimiz bulunuyor. Ya bunu şey için kullanabilirsiniz. Atıyorum üst kısma böyle tavuğu koyarsınız. Alta da sebzeleri koyarsınız. Hem birbirlerinin yağ ve kokularıyla oldukça güzel bir şekilde pişebilirler veya işte alta patatesi koyarsınız. Üst kısma gidip tavukları koyabilirsiniz. Şöyle koyalım ve görüldüğü gibi de şeffaf bir hazne. Şu an muhtemelen beni görüyorsunuzdur. Ben de sizi görüyorum.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Evet, Zeki Müren de bizi görecek mi esprisi Hemen akıllara gelmiştir. Yani oldukça güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Ee, bunun içeriye girip çıkması çok kolay bir şekilde oluyor. Ürünü açmak zaten çok basit. Fişe takıyorsunuz. Açma kapatma tuşuna üç saniye basıyorsunuz. Modları seçiyorsunuz. Dereceye ayarlıyorsunuz. Kapağı geri ittiriyorsunuz. Başla diyorsunuz ve başlıyor. Bundan sonra tek yapmanız gereken yemeğinizi çıkartıp afiyetle yemek oluyor. Şimdi isterseniz bir ara görüntülere bakalım. Bir bizim yaptığımız yemeklere bakalım. Ondan sonrasında tekrardan videonun kapanışında sizlerle buluşalım. Evet, sizler de yapmış olduğumuz yemekleri ara görüntülerde gördünüz. Dediğim gibi hem sebzeyi çok güzel yaptı, hem kumpiri hem de patates kızartmasını oldukça başarılı bir şekilde yaptı. Mesela ben çok fazla kumpir seven bir insan değilim ama hani işte ve patatesler de böyle büyük ve çok güzellerdi. O kadar iyi bir şekilde yapmış ki işte çatalla bıçakla çok güzel bir şekilde ezip içine malzemelerimizi koyabildik. Ve patateste herhangi bir çiğ alan bırakmamıştı. Bu da yine güzel detaylardan bir tanesiydi. Yani içerisindeki bu termostat ve fanlı yapı havayı çok güzel bir şekilde içeride döndürmüş üç yüz altmış derece ve yediğimiz patateslerin veya sebzenin her tarafı eşit bir şekilde, güzel bir şekilde pişmişti. O yüzden ben gerçekten bu ürünü çok lezzetli yemekler yapması ve pratikliği anlamında oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Ürünü bize sağladığı için de Orka Teknoloji'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten ürünle ve firma ile ilgili bilgileri de hem ürün açıklamasında hem de yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bu ürünle ilgili bir sorunuz varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini tek tek cevaplayacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Webinfo'ya abone olmayı, bizi takipte kalmayı unutmayarak kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.